Şükürler olsun. 50 yıllık hayal sizin elinizden alıyorum.
Hocam buradasın.
Allah hayırlı olsun.
50 yıl. Sağ olun.
Uğurlu etsin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Cemal Bey'in dersine girdim hocalarım ben. Kendisi çok düzenli, tertipli, devamsızlığı hiç yapmayan bir öğrencimizdi. Böyle diğer öğrencilerimize de örnek olan öğrencilerimizdi. Ben Cemal Bey'e ihtiyar delikanlı diyorum. 4. fakültesini bitirdi. 45 yıl oldu değil mi Cemal Bey?
45 yıl önce başladığım eğitim fakültesi.
45 yıl önce başladı.
50 yıllık hayalim gerçekleşti.
Başka fakülte var mı bundan sonra Cemal Bey?
Var hocam.
Hangisi?
Yarım kalan hukuk fakültesi yarım kaldı.
Hukuk fakültesiydi galiba.
Hacettepe yarım kaldı. Saat 3'ten sonra müsait misiniz? Buyurun.
Hadi.
Çok memnun oldum. Lütfen hocam, hayır. Hayır.
Yardımcılarım, Sayın Dekanım, çok kıymetli akademisyen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler.
Kısmetse bugün itibariyle resmen öğretmenim. Yani ve bu duyguyu ben 50 yıl bekledim sahip olmak için, bu duyguya sahip olmak için. 24 Kasım Öğretmenler Günü. Herkese nasip olmayan bir şey nasip oldu. 50 yıl sonra da olsa bana bugün öğretmenlik diplomamı alacağım. 67 bitti, 68'den de 6 ay aldım gibi galiba. Bu dördüncü diploma olacak kısmetse. Beşinciyi bırakıp da buraya geldim. Aynı anda ikinciyi okuyamıyor. İkisini okuyamadığımız için lisansta. Hacettepe var. Hukuk fakültesi yarım kaldı. O var. Kısmet olursa ömrümün son demine kadar, son nefesime kadar demin arz ettiğim gibi ülkem için, ailem için, insanlık için elimden ne geliyorsa hem kendimi yenileyeceğim hem bilgi birikimi de benden sonraki nesle iyilerini bırakacağım, kötülerini benim gibi toprağın altına atacağım.
Sizi sınavlarda karıştırıyorlar mıydı? Akademisyen mi, profesör mü sanıyorlardı?
Ya tabii hocalar zaman zaman hocalar da karıştırıyor. Hocam hoş geldiniz, işte yeni mi atandınız falan oluyordu ama sınıflarda da oluyordu. Tabii. Memuriyetim olmasa da sadece akademik sektörde olsaydım sene 73'ten beri 50 yıl geçti herhalde. Ben de profesör ünvanına kavuşmuş olurdum. Vazgeçmezdim. Sistemi saat 2'de çözüyoruz. Başka yolu yok. Kısmetse 2'de bir aradayız.
İlyas Hocam.
Evet. Güzel hocam.
İyisiniz, keyifler yerinde.
Çok güzel hocam.
Eyvallah, <laughs> eyvallah. Ama çok şükür iyiyiz. Her şey yolunda. Görüşürüz.
Sağ olun hocam. Görüşürüz.
Eyvallah.
Hocam görüşürüz.
Teşekkürler hocam. Evet. Gözü de böyle. Evet. Gözlüğü bozmuş şu anda bir şey. Neden olmuyor? Çaba, önemli olan zamanı kendimiz için, ailemiz için, ülkemiz için.